Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere zürafanın nasıl yapıldığını, zürafanın dümdüz olması için neler yapmamız gerektiğini, yazmayı nasıl tutmamız gerektiğini ve iğnemizdeki ipin bittiğinde ekleme yerinin belli olmadan nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle şunu anlatayım. Ben soldan sağa doğru yapıyorum ve içe doğru kıvırıyorum. Yani kendime doğru kıvırıyorum bu şekilde. Bunu farklı şekillerde yapanlar da var. Sağdan sola ya da kıvırma şeklini içten dışa, dıştan içe doğru yapanlar da var. Bu sizin elinize nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapmanızı öneririm. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben yaparken ip koyuyorum. Bu şekilde hem kıvırması daha kolay oluyor hem de kıvırırken tutması ve dümdüz yapması daha kolay oluyor bu şekilde. İpimi aldım ve içe doğru kıvırıyorum. Ve iki parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Bu şekilde ipimi iğneme geçirdim. İpi doladığım yerin üst kısmına koydum ve sol elimle bu şekilde tutuyorum. Doladığım yerin altından iğneyi batırıyorum ve ipimi iğneden iki kere doluyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde aralık bırakıyorum. İğnem ipimin altında, yani ip her zaman üstte kalıyor. Şu çift kat ipimi iki kere doluyorum ve asılıyorum. İpim asılırken ne çok hızlı ne çok yavaş asılmamız gerekiyor. Eğer hızlı asılırsak düğüm olabilir. Belirli bir aralık bıraktım. Ne çok küçük ne çok büyük olacak şekilde. İpim üstte kaldı. İpimi iki kere doladım.
Ve sıkılıyorum. Sıkılarken de elinizi üstüne bastırırsanız yazmanızda yırtıklar meydana gelmez. Belirli bir aralık bıraktım. İpim üstte kaldı. İki kere doladım ve çekiyorum. Bunu ne kadar çok yaparsanız eliniz o kadar çok alışır ve düzgün durur. Peki ipimiz bittiğinde bu ipi görünmeden nasıl ekleme yapacağız onu göstereyim. İpimi keseyim şuradan. İpimi alıyorum. Kestiğim o kalan parçanın üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum ve aynı zürafada bıraktığımız gibi boşluk bırakıyorum. Kalan parçamız iğnenin üstünde kaldı ve iki kere doluyorum. Yani hem düğüm atmış oluyorum oraya hem de zürafayı devam ettirmiş oluyorum. Bu şekilde bir dolaşıklık olursa açabilirsiniz. Bu şekilde hem zürafa yaptım hem de bir düğüm attım. Bunu da şimdi buraya saklayacağız ve yaptığımız yer, ekleme yaptığımız yer belli olmayacak.
Hem ipimiz doladığımız yerin altında kalmış oluyor. Ekleme yaptığımız yer görünmüyor. Hem de bu yapmış olduğumuz zürafayı sıkılamış oluyoruz. Şu şekilde düzünden baktığımızda ekleme yaptığımız yer görünmüyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.